yirmi yaşındaki Ahmet Ünlü'ye ne tavsiye verirdiniz?
Yani şu anda yaptığım işler hep doğru olduğu için, geriden beri hep derken ekseriyetle doğru olduğu için, hani şunu yapmasaydım diyeceğim de pek bir işim yok şey olarak. Medreseye gittiğimi beğeniyorum. Ee, ama şu var. Ama elinde değil. Yani birkaç sene oyalandım hocalarla. Çünkü kendisi doğru çözememiş, sökememiş, müzakere hocası gibi. Bir iki senem öyle geçti. Yani okurken en üst seviyedeki bir hocadan okuyabilseydim, o benim iki senem çok mühimdi. Yani yetmiş yedi yetmiş sekizi kastediyorum. O koleji de bıraktım. O iki sene o kadar benim için verimliydi. Fakat tam sohbetim gelişti, konuşmam gelişti, şu bu gelişti. Ama ilmi seviyesi çok yüksek hoca efendiler bulamadım. Bulamadığım için müzakere hocalarına kaldım. Müzakere hocaları da işte kendi de bende e, alışıyor. Yani o da bende kendi anlatarken anlamaya çalışıyor. Çünkü hoca dersi anlatırken anlar. E, böyle bir durumdan dolayı zayiat oldu benim iki senem. Onun için okuyacakları, ders alacakları insanları en üst seviyede seçsinler. Yani alt seviyelerdekilerden zayiat olabilir. Çünkü ömür sermayemiz kısadır. Hele gençlerin vakti çok hızlı geçer. Ondan sonra istersen yüz yaşa ama verimsiz yaşarsın. O yaşlar verimli. Onun için ilmi e, mesela en üst seviyeli o branşta, o ihtisasta hangi konudaysa ben, hangi konudaysa o işin en üst seviyeli hocasından ders alsınlar. Ben bundan sıkıntı çektim. İki senem öyle gitti. Ondan sonra ezber işlerini, mesela küçükken ezber işlerini yapsınlar. Anlayışla ilgili şeyler. Mesela ben Arapça erken başladım, yanlış ettim. Çünkü Arapça anlayış istiyordu. Hafızlığı geç yaptım, yanlış ettim. Çünkü ben yirmi bir yirmi iki yaşında hafızlığı yaptım. Ama yapamadım küçükken. Okula gidiyorken, ilkokula gidiyorken başlamıştım. sekiz sene kaldım. Efendimiz Hazretleri bana niye söz verdi? altı ayda yapacaksın dedi. Şimdi Arapçaya başladı. Ben onun sözüne uydum, doğru yaptım. Sonradan altı ayda yapabildim. Hatta yedi aya çıkacaktı. Efendinin sözü yerde kalmasın diye altı aya zorladım. altı ayda yaptım. Ama e, tabii yirmi bir yirmi iki ergenlikten sonra hafıza zayıflıyor. E, anlayışla ilgili konular, Arapça gibi, şu gibi, bu gibi biraz yaş istiyor. Ama ezber küçükken. Onun için tabii ama yirmi yaşındaki ne diyorsunuz siz şimdi? yirmi yaşından sonra e, kendilerini hafızlık gibi, ezber gibi şeylerle sakın uğraştırmasınlar. Çünkü şeytanın bir yolu da hafızlığa başlatır. Adamı bozmak için. Tabii. Bu hafızlığa başlatmak işi çok meşhurdur. Şu anda ben yirmi otuz yaşında, kırk yaşında yeni dönüş yapmış, namaz abdesti başlamış insanlarla karşılaşıyorum. Devamlı bana değişik değişik insanlar geldiğinde konuştuğumuzda hafızlık yapmak istiyorum hocam diyor. Hemen anlıyorum şeytan buna iyi bir bindirdi. Çünkü neden? Yapamayacak, beyin yorulacak, beyin yorulacak, soğutacak ve diğer ilmi halini bile bilmiyor. Dedim yavrum diyorum ya da neyse işte yani. Ee, benim de otuz otuz iki yaşında çocuğum var işte yavrum diyebiliyorum bazen otuz yaşında çocuğum. Ya diyorum ilmihal diyorum. Aman diyorum itikat ilmihal. Ehl-i sünnet itikadı ilmihal. Daha itikat ve ehl-i sünnet itikat ve ilmihali bilmeyen insanlar şu anda birçoğu bu yola dönüş yapanlar hafızlık yapmak istiyor.
Çok büyük bir tehlike. Onun için e, önce ehl-i sünnet itikadını, mesela bizim medreselerde de maalesef bu yanlış var. Onlara da ikaz ediyorum. E, şu anda da çok söylüyorum. Müfredata ilk iş, yaz kursuna gelene de ehl-i sünnet itikadı. Sonra kalırsa vakit yani, çünkü bir ayda gitti, itikadı anca öğrendi. İki ayda kaldı ilmihali de. Neden? Oradan adam şeyin ne onun adı üç dört ay yaz kursunda kalan var. Çıkmış, Elem Tera Keyfi öğreniyor, onu öğreniyor. Tecvid öğretiliyor. Bak tecvid, talim öğretiliyor da iman şartlarının bir açılımı, yani amentü ezbere saymak hüner değil ki, açılımı ne? Bir ehl-i sünnet itikadının zaruriyatı, bir, bir de ilmihal, bir abdest, gusül, bir taharet. Bunu bile öğrenmeden çıkmış. Bu bir daha bu medreseye gönderilmediğini düşün. Bu yarınki hayatında oradan ben şu Recep Hoca'da okumuştum, şu kursta okumuştum, bu kursta okumuştum diyecek. Diyecek ama onda ehl-i sünnet itikadına dair bir, bir şey kalmayacak. Çünkü vermedin ki kalsın. Burada sorun var. Sorun nedir? Yani ilk iş bir insan ehl-i sünnet itikadını, sonra ilmi halini kavraması lazım. Ondan sonra ha, sure bir ve duayı da ezberleyeyim, Yasin ezberleyeyim, Tebareke bunlara varım. Ama bütün Kur'an'ı tekrar etme durumu ekseriyetle insanların olmayacağından unutacak. Unutmak da en büyük günaha girecek. E, onun için hafızlık e, küçük yaşta taşa nakşetmek gibi, büyük yaşta suya yazmak gibi yani. E, bu gibi şeylerde ben kendime ait şeylerim oldu. E, o bakımdan yani yirmi yaşına dönsem, yirmi yaşına dönsem tabii ki e, daha çok hadis ezberlerdim. O tamam, çünkü vaazda kullanıyordum onu. Hadis ezberleme. Bunlar var. Ama parça parça şeyler. Parça parça konuşacağın konuları hazırlamak. Ee, işte efendim ama ben kendime bu nasihatlarım tabii. Şimdi benim konuştuğum yirmi yaşındakilerin çoğunun bu tarakta bezi olmadığından yani şimdi o benden ne alabilir şimdi burada? Ben daha ne diyebilirim ona mesela, değil mi? Sağlığa çok dikkat ederdim tabii. Sağlık. Az yeme, az içme. Bu çok önemli. Hamur yememe mesela bunlar. Benim bu hamur işleri şeker yaptı çok. Hep devamlı hamur yerdim. Yani hep karbonhidrat yüklü. Sebze yok falan, et yok. Yani yemezdim. Vardı da yemezdim. E falan bunlar e, şey, şey efendim insanlar hakkında da düşünüyorum yani. Üzülüyorum ama ne yapacaksın? Onlar da yine fast food, fast food yiyip duruyorlar yani. yirmi yaşındakine desem de diyorum yani benim de çocuklarım anlamaz ki. Kimse anlamıyor. Sonra başına gelince yazık oluyor. Dolayısıyla nasihat da çok ne kadar karlı bilmiyorum. Yani anlatabildim mi? Çünkü o yaştaki seni zaten dinlemiyor. Dinlemeyince başına gelince en büyük nasihat başına gelince iş işten geçiyor.